Carl Jung'un narsistlerle ilgili ortaya çıkardığı tüy ürpertici bir gerçek var ki, çoğu insan bunun farkında bile değil. Bir narsist senin artık kontrol edilemez olduğunu anladığında öylece çekip gitmez. Aksine, yıllarca süren iyileşme sürecini haftalar içinde yerle bir edebilecek, son derece yıkıcı ve kirli bir manipülasyon taktiği devreye sokar. Eğer bunu tanıyamazsan, doğrudan onların tuzağına düşersin. Ama bu son kirli numarayı sana açıklamadan önce, bu duruma yol açan psikolojik savaşı iyi anlaman gerekiyor. Carl Jung der ki, narsistin en büyük korkusu reddedilmek veya terk edilmek değildir. Onun asıl korkusu, kurbanının psikolojik olarak kendisinden daha güçlü hale geldiği andır. Jung'un gölge benlik üzerine yaptığı araştırmalara göre, narsistler kendi zayıflıklarını başkalarına yansıtarak üstünlük yanılsamalarını sürdürürler. Ancak sen iyileşmeye başladığında, sınırlarını netleştirdiğinde ve onların oyunlarını oynamayı reddettiğinde, narsistin ruhunda çok önemli bir değişim yaşanır. Jung buna güç tersine dönme krizi adını vermiştir. Ve bundan sonra olacaklar seni şaşırtacak. Narsistler sadece kendilerini seven birini aramazlar. Onlar enerjisini emebilecekleri, kontrol edebilecekleri bir av peşindedirler. Carl Jung, bu kişilerin şişmiş benlik adını verdiği psikolojik bir durumdan hareket ettiklerini keşfetti. Bu durum, kendi içlerindeki boşlukla yüzleşmekten kaçınmak için sürekli olarak üstünlüklerini kanıtlamaları gerektiği anlamına gelir. Sen zayıf, kafası karışık veya onların onayını ararken onlara mükemmel bir şekilde hizmet ediyordun. Sen onların psikolojik besin kaynağıydın, onların doğrulama makinesiydin. Ama kendi gücünün farkına varmaya başladığın anda, onların onayını aramayı bıraktığında ve kendi içgüdülerine güvenmeye başladığın anda, onların tüm kimlikleri için bir tehdit haline gelirsin. İşte tam o anda, Jung'un bize karşı uyardığı o silahı çekerler. Carl Jung'a göre, narsistler kontrolü kaybettiklerini hissettiklerinde, psikolojik yansıtma savaşı adını verdiği bir teknik kullanırlar. Artık sadece seni manipüle etmekle veya mağduru oynamakla kalmazlar. Jung'un tabiriyle, senin bireyselleşme sürecine karşı son bir saldırı başlatırlar. Bunun nasıl göründüğüne ve neden bu kadar tehlikeli olduğuna yakından bakalım. Onlar işe, yeni bulduğun gücünün kendisini hedef alarak başlarlar. Hatırla, eskiden zayıf yönlerini nasıl eleştirirlerdi? Şimdi senaryoyu tamamen tersine çevirirler.
Carl Jung, bunun senin gücünün, onların seni tamamen kontrol etmesi arasında duran tek şey olduğunu fark etmelerinden kaynaklandığını söyler. Sana şöyle şeyler söyleyeceklerdir. Sen çok değiştin. Eskiden böyle değildin. İyi yönde de değil üstelik. Eskiden ne kadar da ilgiliydin. Şimdi sadece bencilleştin. Bu başarı gerçekten başına vurmuş. Artık herkesten üstün olduğunu mu sanıyorsun? Ama Jung'un keşfettiği öyle bir nokta var ki kanını donduracak. Bu rastgele bir eleştiri değildir. Carl Jung'un narsistik davranış analizine göre, onlar özellikle kendi içinde iyileştirdiğin ve en çok gurur duyduğun kısımlarını hedef alırlar. Eğer sınır koymayı öğrendiysen, sana soğuk derler. Eğer sesini bulduysan, seni agresif olarak damgalarlar. Eğer özgüven kazandıysan, sana kibirli derler. Jung buna gücü utandırma adını vermiştir. Ve bu, seni özgürleştiren özelliklerinden utanmanı sağlamak için tasarlanmıştır. Ancak asıl kirli numara henüz gelmedi. Carl Jung, gücü utandırma işe yaramadığında narsistlerin özlem manipülasyonu adını verdiği bir taktiği devreye soktuklarını keşfetti. Eski seni, yani kontrol etmesi daha kolay olan halini anmaya başlarlar. Hatırlıyor musun? Şakalarıma ne güzel gülerdin. O, kendini geliştirme kitaplarını okumaya başlamadan önce çok daha mutluydun. Eski halini özledim. Sen değişmeden önce ne kadar da güzel bir ilişkimiz vardı. Jung'a göre bu, seni eski kalıplarına geri çekmek için tasarlanmış psikolojik bir zaman yolculuğudur. Onlar gerçek seni özlemiyorlar. Onlar kontrol edilebilir seni özlüyorlar ve eğer dikkatli olmazsan sen de o eski halini özlemeye başlayabilirsin. Ama Jung'un araştırması burada gerçekten rahatsız edici bir hal alıyor. Hem gücü utandırma hem de özlem manipülasyonu başarısız olduğunda narsistler en tehlikeli silahlarını devreye sokarlar. Sahte kırılganlık yaratma. Carl Jung, narsistlerin senin en derin şefkatini tanıma ve onu sana karşı kullanma konusunda usta olduklarını söylemiştir. Tam sen en güçlü olduğun anda aniden kırılgan, zor durumda veya kötü bir dönemden geçiyormuş gibi görüneceklerdir.
İşte Jung'un bizi uyardığı kirli numara budur ve sandığından daha sinsi bir planı vardır. Bir kriz yaratacaklar. Belki bir sağlık sorunu, belki maddi bir sıkıntı, aile içinde büyük bir sorun veya duygusal bir çöküntü. Ve bunu senin güçlendiğin ana mükemmel bir şekilde denk getireceklerdir. Carl Jung'a göre bu bir tesadüf değildir. Bu hesaplanmış bir harekettir. Jung, narsistlerin seni neyin suçlu hissettirdiğini, hangi durumların senin yardım etme içgüdülerini tetiklediğini ve sınırlarını terk etmene neyin neden olduğunu ayrıntılı zihinsel notlar aldıklarını keşfetti. Empatini, senin iyileşme sürecine karşı bir silah olarak kullanırlar. Ve işte her şeyi sorgulatacak kısım. Carl Jung, narsistlerin sıklıkla bu krizleri, senin çözmeni istedikleri sorunları kendilerinin yaratarak ürettiklerini söylemiştir. Kendi ilişkilerini, işlerini, sağlıklarını sabote ederler. Seni devreye girip onları kurtarmak zorunda hissedeceğin bir durum yaratmak için her şeyi yaparlar. Jung'un araştırmasına göre bu iki amaca hizmet eder. Seni tekrar bakıcı rolüne çeker ve sana karşı hala güçleri olduğunu kanıtlar. Ama Jung, bu manipülasyon hakkında daha da ürpertici bir şey keşfetti. Onlar sadece yardımını istemiyorlar. Senin yeni kazandığın gücü feda etmeni, onlara vermeni istiyorlar. Carl Jung, narsistlerin senin en çok çaba sarf ederek oluşturduğun sınırlarını ve değerlerini tehlikeye atmanı özellikle isteyeceklerini gözlemlemiştir. Biliyorum, genellikle borç vermezsin ama bu farklı. Biliyorum kendine zaman ayırman gerektiğini söyledin ama şu an sana gerçekten ihtiyacım var. Biliyorum kendine odaklanmaya çalışıyorsun ama bir kerecik bana yardım edemez misin? Carl Jung'a göre her bir kerecik dediği an, inşa ettiğin psikolojik bariyerleri yıkmak için tasarlanmıştır. Onlar yardım istemiyorlar, kendi iyiliğinden çok kendilerinin hala önemli olduğunu kanıtlamanı istiyorlar. Ve eğer buna kanarsan, Jung'un uyardığı gibi çabaladığın her şeyi kaybedeceksin. Carl Jung, sahte kırılganlığın en tehlikeli kısmının bu kadar gerçekçi hissettirmesi olduğunu söyler. Narsist gerçekten bir kriz içinde olabilir ama Jung, hangi krizi ne zaman paylaşacaklarını seçme konusunda uzman olduklarını keşfetti.
Başka arayabilecekleri insanlar, kullanabilecekleri başka kaynaklar vardır ama sana gelirler çünkü senin onlara yardım etmek için sınırlarını feda etme olasılığının en yüksek kişi olduğunu bilirler. Peki bu son manipülasyondan kendini nasıl korursun? Carl Jung'a göre anahtar, ayrıştırılmış şefkat dediği şeyi anlamaktır. Birinin zorluklarına karşı empati duyabilirsin ama onları çözmekten sorumlu hissetmek zorunda değilsin. Jung şöyle der: Bir ömrün ayrıcalığı gerçekten sen olmakla ilgilidir. Bir narsist, kriz yoluyla bile seni eski kalıplarına geri çekmeye çalıştığında kendine şunu sorman gerekir. Ona yardım etmek gerçekten ben olmama yardımcı oluyor mu, yoksa bu yolculuğumu engelliyor mu? Jung'un narsistlerle ilgili son tespiti her ilişkiye bakış açını değiştirecek. Carl Jung, narsistlerin senin gücünden korktuklarını keşfetti çünkü bu, onlara kontrol ve manipülasyon lehine terk ettikleri kendi büyüme potansiyellerini hatırlatır. Onları rahat ettirmek için kendini küçültmeyi reddettiğinde, sadece bir sınır koymakla kalmazsın. Aynı zamanda birinin onaylanmak yerine özgünlüğü seçtiğinde, nelerin mümkün olduğunu da onlara gösterirsin. Ve tam da bu yüzden seni tekrar aşağı çekmek için o kadar çok savaşacaklardır. Ama Carl Jung'un hatırlamanı istediği şey şudur. Onların manipülasyonuna her direndiğinde, onların uydurma krizine rağmen sınırlarını her koruduğunda sadece kendini korumakla kalmıyorsun. Aynı zamanda onların senin üzerindeki gücünün her zaman bir yanılsama olduğunu da kanıtlıyorsun. Jung, gerçek gücün manipülasyona karşı bağışıklık kazanmakla ilgili olmadığını, onu tanımakla, adını koymakla ve her şeye rağmen otantik benliğini seçmekle ilgili olduğunu söylemiştir. Çünkü günün sonunda onların seni kontrol etme umutsuzluğu, senin ne kadar güçlü olduğunun kanıtıdır. Narsistin son kirli numarası, sadece kim olduğunu unutursan işe yarar. Ama bir kere bunun ne olduğunu, yani kontrolü geri kazanmak için umutsuz bir son girişim olduğunu gördüğünde, seni manipüle etme ihtiyaçlarının aslında senin özgürlüğünün kanıtı olduğunu fark edersin. Carl Jung, kontrol edilemez olduğun anın, gerçek anlamda yaşamaya başladığın an olduğunu keşfetti. Ve hiçbir sahte kriz, ne kadar ikna edici olursa olsun, o özgürlüğü takas etmeye değmez. Bu derinlemesine keşifte benimle birlikte kaldığın için sana çok teşekkür ederim. Eğer bugünkü sohbetimizden bir değer bulduysan, videoyu beğenmeyi ve bu videoyu faydalı olabileceğini düşündüğün biriyle paylaşmayı unutma.
Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilirsin. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.